Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Rosa ile yargı dağıtacağız. Ama sadece Rosa ile değil tabi. Hemen tek hesaplaşma girerek başlayalım. Bugün bayağı oynayacağız herhalde BS'yi. Brawl Stars yani. Bu ilk Brawl Stars video olduğu için destek fazla gelmeyebilir. O yüzden sıkıntı etmeyeceğim. Direkt Bull falan var. Hepsi şey yani real human. Gerçek adam. Rosa kostümünü de yeni aldım. Güzelmiş. Gel gel. Ya bu sen kimsin ya, gel. Hayaller Paris. Paris ismini yapmış. Bir de Paris'te değil de. Gel kardeş. Neyse ben buna bulaşmayacağım ya. Benim aksesuarım niye o kadar kötü ya? Çimen oluşturuyor. Bildiğin çimen oluşturuyor. Gel bakalım gel. Evet, çimen oluşturalım. Lan ama hayır ya. Kalkan açtım ben. Bak kendisi de öldü zaten. Gazı öldü. Oo bayağı iyi. 200 şey verdi. Oo şimdi biz bir Rosa'yı yükseltelim. Tamam. Bundan sonra Frank oynayacağım. Bir maç daha atalım Rosa'yla. Mikrofonu ayarlayayım, tamam. Burada yeni karakter var. Buzz Işıklı. Meeple gelecek bir de. Daha oyuna girdiğim için. Ben bayağıdır oynamıyorum oyunu. Video olarak çekeyim dedim. Yeni hesap açmamı falan istiyorsanız da abone like atıp yorumlara yazabilirsiniz de bu ne ya? Nasıl bir karakter bu aga? İlk defa görüyorum böyle bu karakteri ya. Neyse bir daha tekrar oynayalım. Tamam. Hayır ne oluyor lan? Hı, tamam. Sıkıntı yok. İkinci maçtan bir şey olmaz. Direkt şöyle şu yükü kırarak başlayalım. Bu arada daha çok BS videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir de yani Brawl Stars'ın görevli versiyonu yapmak istiyorum. Siz de istiyorsanız görevlerinizi yazabilirsiniz. Hadi gel bakayım Deadpool. Deadpool'a bak sen. BS oynamaya başlamış. Lan ne oldu, duvara takıldım. Heh. Hadi be kardeşim gelin ya. 8 kişi var daha ya. Şöyle ortaya çimenimizi oluşturalım. İşaretimiz olsun. 8 yükmüş. Özür dilerim abi. Evet, şuraya da çimenimizi oluşturalım.
Gel gel. Deadpool gel. Deadpool normalde ölümsüz ama ben burada öldüreceğim. Hop gel. Hani ölümsüzdün kardeşim. Bak öldün. Sen de gel. 2000 canın kaldı diye artistik taslamayalım ama. Emil sen de gel. Emil. Emir değil bu arada. Emil. Emil diye isim mi var kardeşim? Hadi ya. Hiç kimse gelmiyor. 5 kişi kaldı. Bekle bak. Kalkanımı açtım gel. Gel gel gel. Hayır. Gel kardeşim. Aa öldüm la. Burada öldüm ya. Arkasında kalkan var. Kesin o koydu onu bak. Bizim de kalkanımız var ama çalışmıyor resmen. Neyse şimdi Frank'e geçelim. Dediğim gibi. Frank birazcık yüksek kupa ama olsun. O zaman arkada gezegen var, Satürn var. Dostluk maçları Patrick yaparak falan diyordu orada. Tek hesaplaşmaya takılan tek kişi sen ol. Amaç bu zaten kardeşim, anlatmana gerek yok yani. Frank'le ben, Frank en iyi oynadığım karakter olduğu için biraz daha tecrübeliyim bu karakterde. Kokoreç gel. Gel kokoreç gel. Neyse hadi görüşürüz. Dislike. <laughs> Böyle şeyler yapmayı çok seviyorum, niye bilmiyorum. Bak çıktığımız gibi vuracak bizi. Yok vurmadı. Bak çimende adam var. Lan adam var, biz de dikkat etmiyoruz ya adama. Buralarda bir yerde adam olabilir. Robot bizi görür mü? Görüyormuş. Git kardeşim. Oyuncularla uğraşıyoruz, bir de seninle mi uğraşalım? Ya ama hem robot hem bu adam var ya. Neyse o adamı öldürdüm en azından. Ama robot karışma sen bu işe ya. 2 eksi yedik. O zaman karakterimizi değiştirelim. Berry'e oynayalım biraz. Atıcı karakter ve modu da değiştirelim. Ay. Şöyle savaş topu girelim. Tamam. Yine bazı şekilde falan var. Rata BB. O nasıl isim var öyle? Duhman 72 YT. Babu Mama ismi.
Gel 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 gel. Dislike mı? Ben de sana dislike atarım. Bana atmamıştır belki ama. Bilmiyorum yani. Hadi gelin bakalım. Ha, botlarmış lan. Ben de diyorum niye şey oluyor kolaylar. Bak gel şuradan mı şuradan mı? Ve bu kadar victory. Ben bir yerde kalacağım biraz, tekrar öyle yapayım mı? Yok, yapmayayım. Kim varmış? Emirhan varmış. Kimmiş bu? Kimsin kardeşim? Davet etmeye gerek yok. Direkt oynayalım. Arkada Satürn var yine. Arkade. Ay, arkade diyorum ya. Edgar var. Bu kim lan? Ortadakini bilmiyorum. Fang var. Bize de Moe, Fang, Berry. Ama kim? Berry mi o? Vallahi bilmiyordum ha. Ama nasıl Berry? Ben de Berry'yim ama böyle değilim yani. Kostüm çok şey fark ediyor arkadaşlar. Hadi Berry olarak savaşalım. Yani tabii ki de ben yeneceğim. O ulti atmasına rağmen beni yenemedi mesela. Bu kadar. Ne oldu kardeş? RK'ye 0, Alter'e 0 gol attı. Siz şuraya bir gelin bakalım. Bu sefer robot da değil, şey yani robot da değiller diyorum. Bot da değiller. Böyle size bir can basayım. Aa, atamadım onu. Onu nasıl atamadım? Ve bu kadar, hepsini temizledik. Keşke dislike atsaydım ya. Atamadım. Ne oldu? Düşük kupadan 4 artı. Oradan 8 artı 12 13. 13 artı. Bayağı iyi. Bender. Ya bir efsane çıksaydı ne olacaktı? Aa. Benden efsane çıksın bari diyecektim. Bu ücretsiz olanlardan bir şey çıkmıyor zaten. Bu neymiş? Yeni bir şeyler gelmiş. Kenji Menji. Haberlerde bir şey yok. Tamam, o zaman direkt Berry'den devam edelim biraz. Bundan sonra sıcak bölge varsa sıcak bölge girip başka karakter oynayacağım. Bayağı yargı dağıtıyoruz biz ya. Oo, bak bunlar bizi yiyecek gibi benziyor. Bizim takım da iyi aslında. Aa, lan oğlum bırakmayın boş kaleyi. Al çabuk. Uzaklaştır. Gel kardeş, canıma gel. Gel gel gel. Gel sen de gel. Ya biz neyiz böyle ya, herkesi öldürüyoruz ama biz de ölüyoruz. Hayır ya. Lan nasıl yedik ya biz bu golü? Gel.
Lan hayır. Beni ne yaptı ya? Yumurtaya çevirdi beni adam. Bu gerçeği mi botu mu anlamadım ki. Ver bana. Şimdi golümü izleyin. Lan at, hayır ya. Hem ultimi kullandım hem de atamadım ya. Lan bu bizi kontrol falan ediyor ha. Bizim takımmış, tamam. Şu emojiden bir atalım. Ve sersemliği yemedik. Tamam, iyi. Gel kardeş. Canıma gel, canıma gel. Bunu da hemen öldürelim. Bayağı can basıyorum ben bizim takıma ya. İyi iyi. Ya kardeşim sen kimsin? Gel sen de gel. Pat. Bayağı iyi şu an. Hadi gelin gelin. Ah, bizim kontrol ediyor. Hop gol. Nasıl bir hareketti arkadaşlar, gördünüz değil mi? Çok iyi hareketti. Bizimkinin kontrol etme gücü bayağı iyi. Willow'du herhalde. Lily miydi Willow muydu hatırlamıyorum. Gel bakalım. Gel bakalım. Sen de gel gel. Bir şey olmaz, bir şey yapmayacağım. Uzatmalara kalmadan maçı bitirdik. Oha, havada kaldı adam. Neyse. Oo, 51 hasar, 8000 öldürmüşüm, bayağı iyi. Şunlara da bir like atalım. Ha, buna like atamıyoruz. Her şeyimiz iyi. Ben tekrar oyna yapacağım. Gelen gelsin, gelmeyen gelmesin. Bekletmeyin lütfen. Hadi bakalım. Kardeş Colette gelmeyeceksen niye duruyorsun burada ya? Anlamadım ki. Herhalde sinir etmek için. Buzz Skill, Bibi, Colt, Jesse. Tamam, ben çoğu karakterin ismini hatırlıyorum ya. Poco, Ems, bir de neydi lan bunun ismi? Hatırlamıyorum. Gray Gray. Gray Gray değil, Gray. Gel. Ya öldün sen artık. Oo, ışınlanma. Hah, bir de beni çekmeye çalışıyor. Ya siz Hank'i öldürebilir misiniz sence? Sizce? Bot mu bunlar? Yok, bot değiller. Bot olsalar da ortaya toplanırlardı. Ama değiller.
Aa, öldüm lan. Ama orayı var ya dondurmayla dondurdum. Hem benden can alıyorlar. Diğerleri de benden hasar alıyor. Tamam. Kaç kill? 4 kill. Sana Hank'e atalım. Çünkü artı şey iyi oynadı. Tekrar oynamayacağım. Bunları bizi bekletiyor. Daha bir şey gelmemiş. Filan bakalım. Ücretsiz bir şey var mı? Yok. Herhalde bir şey yok. Aa bak oradaki karakterler var burada. Alayım mı bir tane acaba? Şu 399'luktan. Neyse o da diğer videoya kalsın. Bir tane daha, ay ben şey girecektim. Sıcak bölge girecektim aslında da. Bir tane daha oynadım. Bayağı yargı dağıtıyoruz biz ya. Bayağı iyi, bayağı iyi. Brawl Stars'ın sesini kıstım arkadaşlar. Daha iyi oldu. Çünkü benim sesim çok az geliyor size. O fazla ses oldu mu? O yüzden yani. Hadi gel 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 gel. İstiyorsanız açarım biraz ama biraz açarım. Gel. Ben onu getirsenize topu, ben mi getireyim? Ben buradayım. Sen bir gel bakayım şuraya. Gel şuraya. Öldün. Sen de gel bakalım. Aa, bak onu da öldürüp gittim bak. Ama o dikkat edin ona yani. Lan Spike bizden mi onlardan mı anlamadım ki. Spike yapmış ismini bir de Spike. Oo. Lan ben daha gol olmadan gol dedim lan, o nasıl oldu? Gel sen niye beni öldürmeye çalışıyorsun? Bir tane seni öldürdüm diye var ya. Sen de gel. Ben bayağı iyi oynuyorum arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Oynuyor muyum iyi? Kana değişik bir şey işte. Son bir sıcak bölge girip videoyu bitirelim ve 2500'lük bitti. Bayağı şey olacak şimdi. Star. Efsanevi. Vallahi efsanevi. Hadi bakalım ne çıkacak. Açtım. Ne bu? Ya ben de Kraken Surge var ya. Neyse bir şey olmaz. 4 tane, 3 tane ne çıktı? Bir tanesinde efsanevi çıktı. O nasıl oldu ya? Bir şey yükseltebiliyor muyuz? Bu maksimum, bu da maksimum. Bunun hiper şarjını alacaktım ben. Param yok ama. Tamam, bir tane de sıcak bölge oynayalım. Sıcak bölge çok oynayasım geldi. Bunda da Mortis oynayalım hadi. Ben map'e falan bakmayı seven biri değilim. Ne oynasam oynarım işte, sıkıntı yok yani. Her karakter her map'e gider bence bana göre. Oo, şeytan Mortis'im ben gördüğünüz gibi. Şeyden çıkartmıştım. Şeytan Star hediyesinden. Bayağı iyi bir kostüm.
Ama bu karakter nasıl beni öldürdü ya? Ben bu baz ışık yılı bir de süreli arkadaşlar, yani her zaman olmayacak oyunda. Bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Lan bu kim? Hayır ayı, ayı git ayı. Ya bu kim ya? Çok iyi oynuyorlar şu an. Bak hele ne yaptı? Hiper şarjı hiper ayı. Hiper şarjı hiper ayı. Çok iyi bir kafiye oldu aslında. Ben de şuradan gelemiyor muyum ya? Suyun üstünden. 2 saat dolanıyorum. Lan var ya 54'ler ya. 56 57 bir sürü oldular. Biz de olamadık. Lan oğlum bak. Bittik ya, bittik biz. Tamam tamam, oyunu bitirdik. Bu kim ya? Bu da suyun üstünde gidebiliyor. Nasıl bir karakter lan o? Karakter mi ya? Bilmiyorum ki. 20. Son anda bitti ya. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz. Daha çok böyle video istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. O zaman size görüşürüz demek istiyorum. Şuradan bir şey varsa alalım direkt. Bir şey yok. Dediğim gibi görevlerinizi yorumlara yazın. Her şeyi yorumlara yazabilirsiniz. O zaman bay bay diyorum ve görüşürüz.